Birlikte liderliğe.
Her anı dolu dolu bir program sizleri bekliyor efendim.
Biz çok güçlüyüz çünkü siz varsınız.
Bizim temel amacımız kötü gün dostu olmak. Kötü gün dostu olduğumuzda, müşterilerimizin yanında olduğumuzda şunu gördük. Müşterilerimiz o zaman bizi tercih ediyorlar.
106 satan, 3-5 tane kurumsal müşterisi olan bir şirketten Türkiye'nin en büyük kurumsal tesislerini sigortalayan bir şirkete dönüştük.